Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mucit Dede ve Torunlarının Fikir Fabrikası'nın kitaplarını inceleyeceğiz. Bugünkü inceleyeceğimiz kitapçığımız sanat etkinlikleri kitapçığımız olacak arkadaşlar. Etkinliklerimizin içerisinde neler var? Kısaca bunlardan bahsedeceğiz. Kitapçığın bölümlerini göstereceğim arkadaşlar. Şu şekilde e, kuş yuvası var burada arkadaşlar. İlk bölümümüzde kes ve yapıştır bölümümüz burası. E, burada arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere bir tane yuvamız bulunmakta ve kuşumuz bulunmakta. Yukarıda görmüş olduğunuz şekilde kuşu yerleştirip süsleyebilirsiniz. Bunları yine keserek e, ve yapıştırarak yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada bir kelebeğimiz var. Yine parçanın işaretli olan yerlerinden kesiyorsunuz arkadaşlar. Yapıştırıcı kullanarak kelebeğimizi oluşturmanız istenmekte. Burada yine bir balığımız bulunmakta arkadaşlar. Bağımsızlığımızın sembolü olan bir bayrağımız bulunmakta. Türkiye haritasının üzerine ay ve yıldızı yapıştırarak e, şeklimizin aynısını oluşturmamız gerekmekte. Kızılay çadırımız bulunmakta arkadaşlar. Buradaki bölümümüzde genel olarak e, kesif ve yapıştırıcı kullanarak yapmamız gereken etkinliklerimiz bulunmakta arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı geçecek olursak. on Kasım. E, on Kasım'ın bir kısmı burada arkadaşlar, bir kısmı burada. İki parttan oluşmakta. Birinci kartta çiçeklerim, birinci partta çiçeklerimiz bulunmakta. Çiçekleri yine dairelerin etraflarından keserek e, kenara alıyorsunuz. Sonrasında ise ikinci partta e, şuradaki şeklimiz var. Yani şey daha kaygan bir zeminimiz var, çerçevemiz var. Atatürk'ün fotoğrafının bulunmuş olduğu bir çerçeve. Çerçevenin kenarlarına da kesmiş olduğunuz çiçeklerin hepsini yapıştırıyorsunuz ve çerçevemizi çiçeklerle beraber süslüyorsunuz arkadaşlar. Burada ise sonbahar mevsimine, sonbahar mevsimiyle ilgili bir ağacımız bulunmakta. Sonbahar mevsiminde ağaçlar nasıl oluyor, yaprakları nasıl döküyor, onunla ilgili parmak boyamızla beraber yaprak yapmanızı istiyoruz arkadaşlar. Burada ise bir civcivimiz bulunmakta. Öncelikle arkadaşlar civcivin iç kısmını boyamanız istenmekte. İşaretli olan yerlerden kesip katlamanız isteniyor. Civcivin nasıl ses çıkarttığını da taklit ederek kendinizi pekiştirmiş olabilirsiniz. Yine küçük küçük kenarlarından kesiyorsunuz ve yine kes yapıştır bölümümüz bulunmakta. Burada ise arkadaşlar bir dinozorumuz bulunmakta. Dinozorun işaretli olan yerlerinden kesiyoruz. Şu tam şöyle dik ve yatay olan yerlerinden de katlıyoruz arkadaşlar. Çocuklar için kolay bir şekilde e, dinozor yapmış oluyoruz. Burada bir e, kurbağamız bulunmakta arkadaşlar. Yine e, kenarlarından kesiyoruz arkadaşlar. Kesmiş olduğumuz yerlerden birbirlerine yapıştırarak bir kurbağa oluşturuyoruz.
Burada bir köpeğimiz bulunmakta arkadaşlar. Yine parçaların işaretli olan yerlerinden kesiyoruz. Katlamamız gereken yerler siyah bir çizgiyle gösterilmiş. Katlamalı olan yerlerden çize, katlayarak sevimli bir köpek oluşturuyoruz arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı ilerlediğimiz zaman burada bir kalemlik gösterilmekte. Ee, yine çizgilerin üzerlerinden kesiyoruz ve sonrasında şurada görmüş olduğumuz gibi kendi kalem kutumuzu kendimiz oluşturabiliyoruz. Burada uçan balonumuz bulunmakta arkadaşlar. Şöyle hızlıca geçtiğimiz zaman uçan balonun nasıl olduğunu ve katladığımızda e, paraşüt şeklinde, yani şurada görmüş olduğunuz uçan balonu yapmanız e, istenmekte. Tavus kuşu arkadaşlar, burada tavus e, kuşunda parmak boyasıyla boyayarak tamamlayalım. Etkinlik panomuza sergileyelim diyor. Burada bir trenimiz bulunmakta arkadaşlar. Bir pizza yapımı. Sevimli bir tavşan yapımı arkadaşlar. Origamiden e, kedi yapımı var burada da. Şöyle hızlı hızlı geçtiğimiz zaman bir baykuş yapımı görüyoruz arkadaşlar. Burada baykuşu şuraya yapıştırmanız istenmekte. Yani e, burada oluşturmuş olduğunuz baykuşu geliyorsunuz ikinci baykuş bölümünde şuradaki alana yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle hızlı geçtiğimiz zaman burada bir kış mevsimi bulunmakta. Çam ağacını yeşil renge boyayalım. Kar taneli ve çam ağacı üzerine pamuk parçaları yapıştıralım. Resmimizi sim ve pullarla süsleyelim. Etkinlik panomuza sergileyelim. Evet arkadaşlar, yün eldivenlerimiz bulunmakta. Eldivenleri kenarlarından kesiyorsunuz. Ee, burada da arkadaşlar bir evimiz var. İşaretli bölgelerden yine kesiyoruz. Ee, parça, e, parçaları örnekteki resimdeki gibi birbirlerine yapıştırarak şeklimizi oluşturuyoruz. Burada da bir sevimli faremiz bulunmakta arkadaşlar. Fare yapımını göstermekte. Şöyle hızlı hızlı ilerlediğimiz zaman arkadaşlar burada bir küp puzzle'ımız bulunmakta. Birinci bölgesi, ikinci bölgesi, iki bölgeden oluşmakta. Burada bir e, akvaryumumuz bulunmakta. Balıkların birinci bölümü. Bu da balıkların ikinci bölümü arkadaşlar. E, balıkların e, vücutlarını oluşturmak için, yani şurada görmüş olduğunuz üzere balığımızın başı ve pulları e, keserek arkadaşlar tırtıklı bölgelerden, işaretli bölgelerden keserek e, burada görmüş olduğunuz sayfaya balığımızı oluşturmanız istenmekte. Yapıştırıcı kullanarak e, şekli oluşturacaksınız. Burada da arkadaşlar origamiden bir penguen yapımımız bulunmakta. Nasıl yapılacağı ve nasıl katlamamız gerektiğine dair bilgiler verilmekte arkadaşlar. Şöyle devam ediyoruz. İlkbahar ağacı. E, görmüş olduğunuz gibi aşağıda çiçeklerimiz bulunmakta arkadaşlar. Mevsim, e, bu mevsimin hangi mevsim olduğunu söylemeniz istenmekte. Ağacımızı yeşil renge boyayalım. Çiçekleri kesip ağacımıza yapıştıralım arkadaşlar.
Şöyle ilerlediğimiz zaman ise burada bir deniz atı görüyoruz arkadaşlar. Deniz atının kenarlarına tırtıklı bölgeden yine kesiyoruz. E, daireleri görüyorsunuz arkadaşlar. Deniz atı ve daireleri işaretli yerlerden keselim. Daireyi katlama çizgilerinden katlayıp örnekteki gibi üç boyutlu olacak şekilde deniz atına yapıştıralım. Şurada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar deniz atına bir efekt verilmiş. Burada da bir yelkenlimiz bulunmakta arkadaşlar. Yine parçaları işaretli yerlerden keselim. Parçaları örnekteki gibi yapıştırıcıyla yelkenlerini oluşturalım arkadaşlar. Çocukları yapıştırıcı yelkenli mavi fon üzerine kartonu oluşturarak yapabilirsiniz. Ee, burada bir ananasımız var arkadaşlar. Yine e, şekilleri, parçaları işaretli yerlerden kesmeniz ve kare parçaları üzerinde üçgenleri oluşturacak şekilde katlayıp ananaslı olan yerlere yapıştırmanız istenmekte. Burada da güzel bir kirazımız var arkadaşlar. Kirazları yapmanız istenmekte. Yine üç boyutlu olacak şekilde gece gündüz resmimiz bulunmakta arkadaşlar. Gece gündüz şeklinde birinci bölümü ve ikinci bölümü olmak üzere geceleri alt kısma, gündüzleri ise üst kısma yapıştırmanız istenmekte. Şöyle devam ediyoruz. Burada yine sevimli bir kedimiz bulunmakta arkadaşlar. Parçaları yine işaretli yerlerden keserek şekli oluşturuyorsunuz. E, buradaki bölümler arkadaşlar birazcık daha sert bir kartonumsu bir e, yapıya sahip. Yani normal bir kağıt boyutunda değil, birazcık daha sert. Burada trafik ışıklarını öğreniyoruz. Burada anneler gününe özel bir bölümümüz bulunmakta. Şuradaki görmüş olduğunuz alana kendi resminizi yapıştırıyorsunuz. Tırtıklı bölümden kesiyorsunuz ve sonrasında annenize çok güzel bir kartvizit yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada ise bir uçak bulunmakta arkadaşlar. Yine e, parçaları işaretli yerlerden keselim. Uçağın aynı olacak parçalarını e, ön ve arka biçimde birbirlerine yapıştırmanız istenmekte. Böyle sevimli bir e, uçak yapıyorsunuz. Burada ise arkadaşlar sihirli resim dediğimiz bir bölüm. E, buradaki şeklimiz arkadaşlar görüyorsunuz rengarenk yıldızlar bulunmakta. E, bu bölümü arkadaşlar e, siyah bir pastel boyayla hiçbir yerinde renk gözükmeyecek şekilde siyaha boyuyorsunuz ve sonrasında sulu boya fırçasının tersiyle kazıyarak istediğiniz resmi yapıyorsunuz. Alt kısmını renkli olduğu için siyah boyayla e, pas, siyah bir pastel boyayla boyadığınız zaman arkadaşlar e, kazıtarak şekil yaptığınızda alt tarafından farklı renklerde şekiller çıkacak. O da çok güzel bir görünüm vermiş oluyor. Burada bir tangram görüyorsunuz arkadaşlar. Tangramları üst kısımdan kesiyorsunuz. Aşağı tarafta zaten beş tane farklı şeklimiz var. Hem e, aşağıda verilen hayvanları oluşturabiliyorsunuz hem de farklı şekiller yapabilirsiniz tangramlarla. Burada ise arkadaşlar Babalar Günü'ne özel bir bölümümüz bulunmakta. E, bir bıyığımız, şapkamız, kalp ve iki tane gözden oluşmakta. E, şurada görmüş olduğunuz yerde de baba yazmakta. E, buradaki e, parçaları şuradaki tablonun içerisine yapıştırmanız istenmekte ve bunu Babalar Günü'nde babanıza hediye edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, sanat etkinliği kitabımız bu şekildeydi. Umarım sizler de beğen-, beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.